Geçtiğimiz haftalarda İstanbul'a giderek Metro İstanbul'a bir ziyaret gerçekleştiren Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Mimar Ferdi Zeyrek, raylı sistem ve ulaşım gibi alanlarda incelemelerde bulundu. Başkan Zeyrek'in İstanbul'da gerçekleştirdiği ziyaretin ardından Metro İstanbul heyeti Manisa'ya geldi. Tramvay projesi için Manisa'da saha incelemesi yapan 5 kişilik uzman ekip, güzergah, durak, taşınacak yolcu ve maliyet fizibilitesi yaptı. Manisa'nın yıllardan beri kanayan yarası haline gelen ulaşım problemini çözmek için çalışmaları olabildiğince hızlı ve titizlikle sürdüren Başkan Ferdi Zeyrek, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Metro İstanbul AŞ Genel Müdür Yardımcısı Fatih Gültekin ile ön sözleşmeyi imzalamıştı. Etv mikrofonlarına tramvay projesinin detaylarını anlatan Başkan Zeyrek, ulaşımda Manisa'nın çağ atlayacağını ifade etti.
Değerli izleyenler, şu anda Büyükşehir Belediyesi Başkanlığı'ndayız ve Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek'in makamında kendisine merak ettiğimiz bir soruyu soracağız ve aslında Manisalıların merak ettiği bir soruyu soracağız. Tramvayla ilgili bir protokol imzalandı. Tramvay Manisa'ya ne zaman gelecek? Vatandaşların en çok merak ettiği bir sorudur bu. Biz sizden bu açıklamayı bekliyoruz.
Tabii ki. Şimdi tramvay sizin de bildiğiniz üzere Manisa'mız için artık bir vizyon değil, olmazsa olmaz bir proje haline gelmiştir. Ve bu konuda İstanbul Metro AŞ ile geçen günlerde bir protokol imzaladık. Öncelikle bir ulaşım master planı yapıyoruz. Ulaşım master planında sadece tramvayı değil, bisiklet yollarından şehrin geliş geliş güzergahlarına kadar her şeyi belirleyeceğiz. Öncelikle bunu yapmamız gerekiyordu. Bunun çalışmalarını bir an önce başlattık zaten. Tramvayda önümüzdeki günlerde hem bütçesini hem ulaşım master planı oluşturduktan sonra da hayata geçirecek olan benim de çok özlemle beklediğim, çok istediğim bir proje. Tramvayda artık yeni gelişen teknolojilerle birlikte elektrikli tramvaylar dünyada çok önde ve artık kullanılabilir halde. İstanbul Büyükşehir Belediyesi de ART dediğimiz elektrikli tramvay sistemine geçiyor. Bunun performans testlerini yapıldı. Bir tane araç satın alındı. Yaklaşık bir aydır performans testleri inceleniyor ve testlerden çok başarılı sonuçlar çıktı. Ben Manisa'mda da ART sistemini gerçekten görmek istiyorum. Bu hem konforlu hem ekonomik bir ulaşıma sağlayacak ve Manisa'mdaki trafiğe çok ciddi bir çözüm olarak ortaya çıkacaktır. Bunun tarihini şu anda vermem çok doğru olmayacak. Onun sürprizi bende kalsın. Çünkü altyapı çalışmaları hala devam ediyor. Ama Manisalı hemşerilerim şunu bilsin. Çok kısa bir süre içerisinde toplu taşımada bir öncülük olan ART sistemini Manisa sokaklarında göreceğiz.